Is ready.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdiden iyi eğlenceler diliyorum. Becerim tuzakçı ve çiftliğe atladım. Bakalım çiftlikte bizi ne sürprizler bekliyor. Şöyle çatıdan başlayalım bu kez ya. Hep içeriden başlıyoruz. Burada da keskin nişancı vardı. İnanmıyorum. O da mı ya? Oho.
First blood. Trap has been deployed.
Sürpriz.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İyi temizledik be. Bir de girse şu içeriye.
Chip terminal is almost ready.
Yeleğimiz yokmuş daha bizim ya. Biz de fantazi yapıyoruz ha.
The safe zone is collapsing. Trap has been deployed.
Gerçi kimsede bir şey yoktu da. Hop, ha, şeymiş, keskin nişancıymış. Şu şeyi biz bir halledelim ya. Ama bu kadar mermiyle çok zor. Biraz mermi toplayalım. İyi. Duydunuz mu nedir anlamadım ki olayı. Bu biraz iyi oldu. Bir de şu iki eve bakalım, ondan sonra gidelim dalalım adamlara. Silahımızı alalım. Onun dürbününü sevmiyoruz be arkadaş ya. Şu eve de bakalım. Hatta şuraya da bakalım. Öteki iki katlıyı salla. Sıklıkla oradan az bir şeyler çıkıyor. Şuna geçelim yalnız. 48 mermi iyidir.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in 1 minute.
Adrenalin çok daha iyidir. Hayat kurtarır. Ha, bak bu daha iyi. Şimdi gidelim şu canavarı bir keselim. Şu evi de lootlayalım. Buradan da bazen güzel şeyler çıkabiliyor. Şunu alalım. Şuna takalım. Adrenalini iyi ki basmamışız be. Oo, mermiler çiçek oldu. Şimdi basalım adrenalini. Şu mermileri alalım. Çabucak kesmemiz lazım.
Trap has been deployed. Trap has been deployed. Trap has been Deployed.
Hadi gel bakalım. Hadi öl artık. Bırak, bırak, bırak.
Airdrop has been delivered.
Çok işe yarar bir şeyler gelmedi. Bir tek adrenalinler güzel oldu. Yeter, ne yapalım? Hiç yoktan iyidir. Şimdi şunu da bırakalım. Ve topuklayalım. Şuralarda bir araç olursa çok iyi olur.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Olmazsa da canımız sağ olsun tabii de. Galiba şurada bir araç oluyordu. Evet var, harika. O zaman bir yolluk yapalım kendimize. Sonra hemen şurayı işaretleyelim. Hop. Burada bir şey yokmuş. Diğer drop nerede? O da alanın hemen köşesinde. Bunu aldıktan sonra onu alabiliriz. Hayırdır? Yolculuk nereye? Hemşerim. Şu mermileri de bir ver bakalım. Seni de gördüm.
Airdrop has been delivered.
Ötekini de gördüm. Mermileri alayım. O da drop'a gidiyordu.
Chip terminal is almost ready.
Yo, drop'a gitmiyormuş. O neredeydi ki? Neyse biz şunu bir alalım da.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Hemen kendi silahımıza bir geçelim.
The safe zone is collapsing.
Tamam. Yakışır. Şimdi bir adrenalin yapalım kendimize. Yine de şuraya birileri gelirse diye bir küçük şaka yapalım.
Trap has been deployed.
Gölün etrafından dolaşalım ki sıkıntı olmasın. Aracımızı boşa boşuna heba etmeyelim. Orada da çatışmalar var ama birinci önceliğim drop. Evet. Müsait gibi görünüyor.
Trap has been deployed.
Bunda da kendi silahımızı alalım. Şunu mu alalım? Hadi bu sefer de AK ile oynayalım. Nereden sıktın sen? Ha.
Tank has been delivered.
Şaka mı yapıyorsunuz bana ya? Bir tane daha var mı? Varmış. Sonra şuna gidelim.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Göle girme. Kaybetmeyelim şimdi aracı. Şuna geçsek mi ya? Hadi geçelim be. Bu zaten susturuculu, o yüzden şunu alalım. Şunu da atalım. Şimdi tankı salla. Şuna gidelim.
Droplar benim. Helikopterim olmasa ATV'm var arkadaş. Bak bu daha iyi bir alternatif. Şunları atalım, adrenalinleri alalım.
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
Mermileri alalım. 999'a tamamlayalım yine de.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Şimdi benim asıl derdim silah değiştirip
The safe zone is collapsing.
ne aldın? Tamam. Şimdi silah değiştirelim. Ne alalım? Hadi şunu alalım biz yine ya. Kendi silahımız her zaman için candır ya. Oradan bir helikopter alma şansımız var mı? Yokmuş. Süre yok. O zaman biz alana girelim. Muhtemelen şurada bir sıkıntı olacak. Evet bak. Hep olur. Hiç şaşmaz. Yalnız bota bak ha. İki tane keskin nişancısı olan bot.
Trap has been deployed.
Şimdi burayı çeşitli tuzaklarla donatalım. Duydum seni.
Trap has been deployed.
Bunun arkadaşı yokmuş.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oraya bir drop daha düştü. Ona da talibiz. Zaten alanda orası. Şunu bir kapatalım yalnız ya. Ben sevmiyorum o muhabbeti. O 999 olmuş, daha fazla mühimmat alamazsın diyor.
Trap has been deployed.
Son 6 kişi. Bunlar yine tabii ki takım muhtemelen.
Trap has been deployed.
Ama tek tek olursa daha güzel olur. Şöyle tam birbirleriyle çatışırken efsane olmaz mı? Biz de girelim araya filan.
Trap has been deployed. Chip terminal is almost ready. Down to the last 5 teams. Only 2 teams left, getting close to victory.
Benim killerimi alamazsınız.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in 1 minute.
Bunlar benim. Şunu bırak. Şunu al. Oo. Çek. Şimdi öteki adam nerelerde? Ara ki bulasın.
Trap has been deployed.
Gördüm, gördüm. Gel bakalım. Seninle biraz oynaşalım be. Kime sıkıyorsun lan? Malbot.
We have a winner.
<laughs> Botluğun mallığında zirve. <laughs> Çok iyiydi bu. Umarım siz de benim kadar keyif aldıysanız kanala abone olmayı, videolara beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Allah'ım yarabbim ya. Botların kodlarını kim yazıyor arkadaş ya? Yukarıda kimse yok, yukarıya sıkıyor. Bari bana sık. <laughs> Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.